İdeal kiloda, sağlıklı, fit ve bu suyun gerisinde 100 kilo vermiş bir kişi olarak beyninde hiçbir negatif düşünce bırakmadan kendini hayal et. Beynin bedenine hükmetsin. 100 kilo ver. Evet, 10x large arkadaşlar, 10x large. Evet arkadaşlar, biraz önce 10x large'la suya attık. 5 dakikada 100 kilo dedik. Biraz sonra large bedeni vereceğim kendine. Acaba giyebilecek mi, girebilecek mi? Ya kardeşim al large bedeni. Sizce 10x large'dan large bedene girebilecek mi? Şu an şortunu giyiyor. Acaba olabilecek mi?
Oldu hocam.
Başardı! Başardı! Harika! Harika! Bir bakalım bir. Evet. Hakan, ne oldu sana böyle?
Hocam yüzdüm işte 5 dakika boyunca.
Biraz önce bu şortla içeri girdi. 10x large'la 5 dakika önce içeri aldık arkadaşlar. Ne oldu sana böyle?
Hocam pasta yapmışım biraz galiba.
Allah'ım aman Allah'ım. Erimiş, bitmiş. 5 dakikada 100 kilo veren Hakan'ın duygularını almak istiyoruz.
Hocam yani lisede bile ben 3x large 4x large giyen ben large bedene girdim. 5 dakikada oldu. Mucize.
Nasıl bir mucize? Suyun altında ne hissettin? Yüksek enerjimizi hissettin mi?
Yağların cayır cayır yandığını hissettim hocam.
Ya nasıl 5 dakikada 100 kilo, bu inanılmaz güç. Ben bile kendime inanmamıştım ama enerjimiz işe yaradı demek ki.
Hocam işin sırrı sizde.
İlaç yok, diyet yok. Kesinlikle ameliyat yok. Tamamen alın teri.